Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi Dağa kara yemişe dağa kara yemişe dağa kara yemişe Elun nişanlısına elun nişanlısına elun nişanlısına ben nasıl deyim haydi ben nasıl deyim haydi ben nasıl deyim haydi haydi çıktım Çam'ı budadım çıktım, çam'ı budadım çıktım, çam'ı budadım <laughs> indurdum yarısına indurdum, <laughs> yarısına indurdum.